Değişik insanlar var. Değişik hayatlar, değişik kafalar, değişik yaşamlar. Şansa headshot atar. Şimdi ölürüz ölürüz. Gerek yok. Backstep yedi. Tarafı göremiyoruz bir tek. Ay.
Adam ne yaptı acaba? Uh. Beni gördü bak. Bir bakmaya beni gördü adam. Bir bakmaya bir bir. Bir kere baktı ya. Uf. bir, iki, üç. üç kişinin yeri belli. Oyunu da ona verdi. Nice oyun. Artık görünmeden gidebilirsek. Bir bakarsa görür.
Öldük zaten. Aşağı uçtuk.